Merhaba değerli takipçilerim. Hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu bu yeni getirilen yasayla, 2025 yılında getirilen yeni yasayla bu iş yerleri ne şekilde iş güvenlik uzmanı bulundurmak zorundalar. Ben bununla ilgili siz değerli takipçilerime kısa bilgi aktarmak istiyorum. Şimdi hepinizin bilindiği gibi daha önce tehlikeli veya da çok tehlikeli iş yerlerinde ve 50 ve üstü de eleman çalıştırıyorsa bu iş yerlerinde iş sağlık güvenlik uzmanı ve iş hekimi bulundurmak zorundalardı ki yatan bunu yapıyorlardı. Gerekse kamu olsun, gerekse de özel sektör olsun. Ancak bu 50 kişinin altında ve az tehlikeli sınıflar içinde bu hep ertelendi işte. Bugün getiririz, yarın getiririz, böyle ertelemeler devam etti. Yaklaşık 12 yıl oldu. Hep ertelendi. Ancak 2025 yılında itibaren artık az tehlikeli iş yerleri ve 50 taneden daha az çalışan iş yerlerinde de bu iş güvenlik uzmanı ve iş hekimi bulundurmak zorundalar. Ki bunu artık gerekse kamu olsun, gerekse de özel sektör olsun, bu artık bu kanuna tabi oldu yeni getirilen yasayla birlikte. Bu az tehlikeli dediğimiz neresi? İşte az tehlikeli dediğimiz yerler, örnek diyorum ki bir mali müşavirlik bürosunda bir tane çalışan da olsa, işte avukatlık bürosunda bir tane çalışan da olsa, bunlar az tehlikeli sınıfta olduğu için bunlar da bir tane çalışan da olsa bunlar da kendi iş yerlerinde iş sağlık güvenlik uzmanı ve iş hekimi bulundurmak zorundalar. Bu gerekse berber olsun, gerekse kasap olsun, bakkal olsun, manav olsun, hiç fark etmez. Bir tane çalışanın da olsa, az tehlikeli sınıfında da olsan iş yerinde iş sağlık güvenlik uzmanı ve iş hekimi bulundurmak zorundasın. Artık yeni yasa bunu gerektiriyordu. Daha önce de SGK'nın kendi müfettişleri gelirdi, iş yerini incelerdi. Bakardı ki burada işte sağlık güvenlik uzmanı yoksa ve de vardır yoktur. Ona göre bir rapor düzenlerdi. Cezai yaptırım eğer gerekiyorsa ceza yaptırım uygulardı. Artık SGK yeni bir sistem geliştirdi. Artık iş yerlerine bir müfettişin gelmesine gerek yok. SGK yeni geliştirdiği bir sistem üzerinde iş yerinin sicil numarası, sigorta sicil numarası 26 hanelik dediğimiz sigorta sicil numarası üzerine takip ediyor. Eğer bir kod geliştirdi, bir gri kod bir de yeşil kod. Eğer işveren tarafında bu iş yerinde bir iş sağlık güvenlik uzmanı yoksa, eğer iş hekimi yoksa, o iş yerinde çalışan bir tane de olsa varsa ne yazık ki bu gri koda giriyor ve gri koda girdiği için de her ay için 89.000 TL para cezasını keser SGK.
Ama bu koda girince, bu 26 haneli sigorta koduna girdiği zaman bakıyor ki bu iş yeri hem iş sağlık güvenlik uzmanı vardır hem de iş hekimi vardır. Bunu görüyorsa bu da yeşil koda giriyor. Tamamdır, bunu her şey tamamdır. Artık bunun için bir soruşturma açılmasına gerek yok. Bir ceza kesmeye gerek yok. Ancak bunlar yoksa ne yazık ki bu gri koda giriyor. Gri koda giren bir işveren de, işi de her ay için 89.000 TL para cezasıyla karşılaşıyor. <clears throat> Bunun bir önlemi var mıydı? Tabii ki ben bu yasayı inceleyince bir maddesinden şöyle yazar. Diyor ki eğer diyor işveren diyor veya işverenin vekili, yani işte müdürü olur, bir başka bir çalışanı olur, fark etmez. Hani işveren ve de işveren vekili diyor bu iş güvenlik uzmanı kendisi yapabilir. Nasıl yapacak? Bu belli bir dönem, belli bir süre, yani yaklaşık bir seneye kadar bir eğitim alır. Kardeşim ben iş yerime bir iş güvenlik uzmanı almak zorunda değilim. Ben bir sene boyunca alırım o iş güvenlik uzmanı, ancak ben de o arada eğitim alırım, eğitimini alırım. Bir sene boyunca eğitime giderim, eğitimini alırım. Ben kendi iş yerimde kendi iş güvenlik uzmanı sağlarım. Ben bunu yapabilirim. Böyle bir yasa bu işverene bu hakkı veriyor. Ancak her ne kadar kendisi iş güvenlik uzmanlığı eğitimini alsa yapsa bile yine de bir iş hekimi bulundurmak zorunda. Bakın burada iş hekimi diyor, hekim, uzman hekim diyor. Bir uzman hekim iş yerinde bulundurmak zorunda. Yani o zaten her gün gelmez. Haftanın belli bir günü gelir, bir gün iki gün gelir neyse. Bu gelir belli bir düşük ücret karşılığında tam gelir onu. Bunun ücretini verirsin, hafta bir gün gelir. Sizin iş yerinizde, sizin çalışanınızın bir hastalığı var mı, bir sıkıntısı var mı yok mu diye bir kontrol eder gider. Ne yazık ki böyle bir sistem getirildi, böyle bir kanun getirildi. Artık 2025 yılında itibaren bu geçerli. 1 Şubat'tan itibaren de artık SGK ne yazık ki artık bu sigorta sicil numarası kodlarına girerek kimin yeşil kodda olduğunu görecek, kimin de gri kodda olduğunu görecek. Artık hepiniz buna karşı bir hazırlıklı olun ve önlemlerinizi alın. Benim videomu paylaşın. Ben hiç kimsede bir telif hakkı talep etmiyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.